Haber'in e, akıllara ziyan bir maske paylaşımı var.
Bakın burada size kıyaslama yapmanız için getirdim. Ee, Sol Haber yapıyor. Bunlar yine yapılan provokasyonlar. Maskeli kapitalizm. Akılları üç hafta sonra geldi. Nihayet maske takmayı öğrenmeyi akıl edebildiler. Ar- e, önermeyi pardon akıl edebildiler.
Önermeyi. Hı hı.
Aradan tam üç hafta geçtikten sonra aslında ilk günden belli olanı görmek için ihtiyaç duydukları akılda değildi. Şimdi böyle demiş. Burada ne demiş? Dünya Sağlık Örgütü hasta olmayanların maske takmasını koronavirüse karşı mücadelede yarardan ziyade ek riskler getirebileceği uyarısı yaptı. Burada diyor ki Sol Haber, maske takmayın. Burada diyor ki maske takmak yeni akıllarına geldi.
Maske takın.
İşte iki tane manşet. Size gösteriyorum. Bunlar güya gazeteci. Sol Haber, doğru haber yap. Hangisindesin? Karar ver. Maske takalım mı, takmayalım mı? Nereden eleştireceğinizi şaşırmış durumdasınız.
Bir de babasının torpiliyle gazeteci olan bir arkadaş var.
Kim?
Nevşin.
Nevşin Hanım mı?
Evet. Nevşin Mengü.
Nevşin Hanım ne diyor? Devlet don üretmezden maske satan devlete. Nevşin Hanım, biliyorum. Teknolojiden, yeni çağdan, çağdaşlıktan uzaksınız. Biliyorum. Yani bu konularda sizin karanlık çağda yaşadığınızı da görüyorum. Dünyada herkes maske şu an bulamıyor. Yok. Maske bulamadıkları için Türkiye bu noktada çok ciddi yardımlar da yaptı. Şimdi ülkenizin maske dağıtmasını küçümsemek için dahi dalga geçmeye çalışıyorsunuz. Ya gurur duyun. Bak sabahtan beri defalarca kez saydım ekonomik verilerde neler yapıldı, neler edildi diye.
Bunlar tedavi edilemez muhalifler Osman Bey maalesef.
Maalesef, maalesef, maalesef.
Fatih Portakal'ın yine bir tweet'i var.
Evet.
Ee, bir, orada bir spekülasyon var.
Bu konuda söyleyeceklerim var. Şimdi bakın.
Tekalifi milli emirleriyle.
Bu konuda da seslenmek istediğim birkaç durum da var ama tekalifi milliye hatırlatıp zor günlerden geçiyoruz denilerek mevduatı veya tasarrufu olanlardan para istenmesin bir de. Korona sonrası ödeyelim derlermiş bir de. Olmaz olmaz diyemiyorum maalesef. Fatih Bey, öncelikle Sayın Berat Albayrak'ın geçen gün ekonomik açıkladığı paketleri de televizyon programlarınızda yer vermenizi rica ediyorum. Sizin olmaz olmaz diyerek deyip insanların mevduatlarına el konacak gibi bir durumu yapmanız demek, toplumda bir infiale yol açmanız demek.
Hı hı.
Şimdi düşünün, Fatih Portakal'a inanan bir insanın hesapta parası var. Devlet benim parama el koyacak mı diye parasını çekebilir. Bu bir zarar mı zarar? Toplum içerisinde bir endişeye yol açmak mı? Evet. Ama Murat Bey çok enteresan da bir durum var. Buradan RTÜK'e seslenmek istiyorum. RTÜK Başkanı'na seslenmek istiyorum. Programın içerisinde mesela P K K'yı övdükleri, yani P K K'ya, terör örgütüne Fatih Portakal'ın bizzat teşekkür ettiği yerler var. P K K terör örgütüne teşekkür etti. Bizzat.
Buradan sesleniyorum RTÜK Başkanımıza. Sayın RTÜK Başkanım, Sayın RTÜK üyeleri. Beyaz T V'de en ufak bir hadise olduğu zaman hemen sabah cezayı kesip gönderiyorsunuz. Fox T V çok izleniyor diye haber bülteni. İyi muhalefet yapıyor diye. Onları kayırıyor musunuz? Sormak istiyorum. Nedir bu? Neden sürekli olarak Fox T V ile alakalı durumlarda onlar bizim aldığımız kadar ceza almıyor? Sormak istiyorum.
Biz daha çok ceza alıyoruz.
Kimse kusura bakmasın. Ben buradan aleni olarak bunu söylemek zorundayım.
Maalesef.
Böyle bir durum olabilir mi? Kendi yayınlarının içerisinde koronavirüs dönemindeki yayınlarıyla ilgili RTÜK ne kadar incelediniz? Soruyorum. Hiçbir şey yok. Neden? İyi muhalefet yapıyor diye herhalde. Herhalde oradaki RTÜK üyeleri iyi muhalefet yapıyor diye Fox'a ceza kesilmesini istemiyor. Ben buradan başka türlü bir şey algılayamıyorum. Bu konuya Sayın Cumhurbaşkanı dava açtı.
Evet.
Bu bir tweet. Ama soruyorum. Kendi programlarının içerisinde devlete ve millete karşı tahrik içeren konularla ilgili hangi cezayı verdiniz? Bize geldiği zaman sabah programlarına cezayı kes gönder. Akşam filanca programa cezayı kes gönder. Ama Fatih Portakal'la alakalı olduğu zaman ne hikmetse biz hiç ceza göremiyoruz. Biz zamanı geldi Murat Bey beş gün kapatma cezası aldık. Program, yani beş gün kapatma cezası aldık programa.
Evet.
beş kere.
Beş kez program durdurma ceza.
Fatih Portakal'ın neyi olmuş bugüne kadar? Ne ceza almış? E tabi bu kadar serbestlik verirse RTÜK ne açıdan? Ben muhalefet olması açısından demiyorum. Ama kalkıp da vatana milletle alakalı konularda hassasiyet noktasında RTÜK'ü göreve davet ediyorum. Evet, başarılı bir RTÜK başkanı var şu anda. Bunu kesinlikle e, e, söylemeden geçemeyeceğim. Çok başarılı bir RTÜK başkanı var. Ama Sayın Başkan, Sayın RTÜK üyeleri, Fatih Portakal'ı kayırmayın. Rica ediyorum.
Cezalarda adil olunmalı.
Evet, cezalarda adil olunmalı. Bunu da açıkça söylemek istiyorum. Evet.